Muhalefet partisi olarak yasama yetkisi ve olabildiğince, yapabildiğince de yürütmede yapılan yanlışları dile getirme hakkı var. Yetkisi yok. Bu nedenle önümüzde şu anda bulunan bülten gibi diyebileceğimiz ya da bir föy marifetiyle hızlıca hazırlamaya çalıştığımız kitapçıkta öncelikli olarak ben de elime alayım bir tanesini. Biraz fotoğrafa boğmuşuz ama milletvekillerinin mecliste yapması gereken görevler ya da yükümlü olduğu görevler olabildiğince mecliste gündem dışında yerinden bir dakikalık konuşmalara talip olma, hızlı olma yeteneğinin burada çok etkisi var. Soru önergesi vererek bakanlara kendi yaptıkları icraatlar açısından soru sorma, araştırma önergeleriyle yapılan yanlışlıkların araştırılmasına dönük faaliyetlere yönelik sorgulamalar yapma, kanun teklifleri verme ve özellikle bütçe üzerinde başta olmak üzere bu tekliflerde kürsüden konuşma durumları. Bunlar bu faaliyetlerim burada özetlenmiş ve detaylarıyla da açıklanmış haldedir. Ben kısaca şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 30 haftaya yakın bir süreçte haftada 3 gün çalışan bir meclisimiz var. Salı, çarşamba, perşembe. Bu süreç içerisinde 50 kez yerinden bir dakika konuşma fırsatı yakalamış bir arkadaşınızım. 12 kez kürsüden 5 dakikalık ya da 10 dakikalık konuşmalarla ve toplamda 10 küsür tane soru önergesi, 4 tane araştırma önergesi, bir tanesi burada yok, 4 tane kanun teklifi, imza altına aldığımız genel görüşme önerileri, bunlar toplamda 5 tane. Kahramanmaraş örnek veriyorum. Kahramanmaraş merkezli depremlerin gerçekleştiği bölgede tarımsal faaliyetler, emeklilerin sorunlarının görüşülmesi, tarımsal sorunların genel durum ve olası riskleri de kapsayacak şekilde çok yönlü ele alınması, Muğla'da Akbelen Ormanı'ndaki maden arama faaliyetine dönük genel görüşme önerimiz ve Türk vatandaşlarının vize başvurularında son dönemde yaşanan red oranlarındaki artış. Kanun teklifleri neler? Bu önemli. Benim kendi mesleğimle alakalı olarak kapatılan Gülhane Askeri Akademisi'nin tekrar açılmasına dönük bir kanun teklifimiz var. Bir sicil affı, özellikle emniyet personelinde çok ciddi bir talep var. Bütün memurları son 30 yıla yakın süredir neredeyse 20 küsur yıldır yapılmamış bir sicil affı var.
Emeklilere dini bayramda ödenen ikramiyenin asgari ücrete endekslenmesi. Bu hemen hemen her milletvekilinin verdiği kanun teklifi. Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde görev yapan yurt yönetim memurlarının özlük ve mali haklarında iyileştirme sağlamak amacıyla devlet memurları hakkında değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi. Şimdi ben meslek olarak hekim, sağlık sektöründe çalıştım 30 yıl boyunca, 31. yılımdayım şu anda. Sağlık Komisyonu'nda olmam beklenirken zaten orada belli faaliyetlerimiz olası diye İçişleri Komisyonu'nda olmayı istedim. Ve olabildim. Ama şöyle bir şanssızlığımız oldu. Tam bir yıldır İçişleri Komisyonu maalesef hiç toplanmadı. Biz her ne kadar bu komisyon toplanmasa da kürsüden İçişleri Bakanı'nı birkaç kez göreve davet ettik. Niçin? Uluslararası suç örgütlerinin, narkotik baronların cirit attığı bir ülkede yaşıyoruz son yıllarda. Süleyman Soylu neredeyse bir davetiye marifetiyle bütün dünyada, Orta Avrupa'daki bu baronları Türkiye'ye topladı. Bir kısmı Türkiye'de de operasyona maruz kaldı kendi içlerindeki çatışmayla ve öldürüldüler. Yani yakalanmadan öldürüldüler. Peki bunlar Türkiye'ye nasıl bir davetiye geldi? İlk zamanlar 250 bin dolar, daha sonra da bu ucuz herhalde, biraz bunu artıralım dediler. 400 bin dolar yatırılarak elde edilen bir mülk marifetiyle bu insanlara Türk vatandaşı olma, Türkiye'de ikamet etme hakları verildi. Bir başka şey, İçişlerinde hani belki onlarca komisyon toplantısına sebep olması gereken konu bir ya da birkaç cemaat yapılanmasının, 2016 tecrübesi ortada duruyorken cemaat yapılanmasının İçişleri Bakanlığı'ndaki zafiyetler marifetiyle tekrardan Türkiye'yi yönetme iradesine doğru bir yön aldığı, bir hedef oluşturduğu şeklinde son 4-5 aydır Türkiye gündeminde sıkça yer bulan, ciddi olarak endişe edilen bir halin son bir ay içerisinde Devlet Bahçeli tarafından Cumhurbaşkanı'na gösterilen hedefle tartışılır hale gelmesi. Hem de kamuoyu önünde, basın önünde tartışılır hale gelmesi. Bunları mecliste gündeme getirdik. Araştırma önergesiyle, soru önergesiyle gündeme getirdik. Ama hepinizin malumu iktidar milletvekilleri ve ortağının kaldırılan elleriyle burada bir sonuca şimdilik kaydıyla ulaşamadık. Bundan sonraki dönemde, önümüzdeki süreçte 2006'da ciddi anlamda bir erken seçim tartışması söz konusu. Bunu size söyleyebilirim. Yani belki partimiz açısından da şu anda böyle bir talep yok. Genel Başkanımız bunu her ortamda dile getiriyor ya da dile getirmiyor seçim anlamında. Ama yerel yönetimlerdeki birinci yılımızdan sonra Türkiye'nin ekonomik ihtiyacı, sosyal sorunların patlama noktasına gelme ihtimali öngörüsüyle önümüzdeki dönemde böyle toplamda 2023 seçimlerinden 2,5-3 yıl geçmiş vaziyetteyken bir erken seçim gündeme gelebilir. Buraya dönük hazırlığımız örgütle birlikte, örgütümüzle birlikte. Çünkü önümüzde yakın zamanda bir iç seçim gözükmüyor. Tahkimatımızı yapıp Samsun'daki durumu Türkiye'ye yansıtmak, hatta Türkiye ortalamasının üzerine çıkacak şekliyle ve Türkiye'deki durumu da genelde iktidar olacağımız hale getirecek şekilde bir çalışmaya doğru kendi hedeflerimizi belirledik. Dediğim gibi yoğun gündemde 52 haftanın, geçirdiğimiz 52 haftanın yaz dönemine denk gelmesi, yerel seçim döneminde verilen arayla birlikte belki 27-30 hafta arasındaki bir dönemini yasama faaliyetinde geçirdik. Önümüzde özetleri var. Bunlar bir baz değer olması açısından sizlere hızlıca sunmaya çalıştığımız dokümantasyonlar. Ben böylelikle şimdi aranıza geleyim. Sohbete de orada devam edebiliriz sorularınız olursa. Teşekkür ediyorum. Katıldığınız için, lütfettiğiniz için çok çok sağ olun. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir yılın içine kürsüden değerlendireceğim bir konu değil. Çünkü onu alırsam sadece hani ön plana çıkarma ya da kendini çıkarma gayreti içerisinde gibi algılanır. Ama şöyle yapalım mı? Ben hemen soru cevap mı gidelim yoksa tamam, daha iyi olur. Atlanmamış olur. Evet, Burdur'da geçtiğimiz cumartesi günü bu hadise yaşandı. Bizim Burdur Milletvekilimiz İzzet Akbulut bunu sosyal medyadan duyurdu. Bizler de mesleğimizle ilgili olan bir konu hasebiyle hemen inisiyatif alıp konuyu kendi aramızda biraz konuştuk. Daha sonra pazar günü akşamı bu emekli mitinginden sonra biraz erken geçtim eve. Hemen parti içinde bir grup kurulduğunu gördüm hekim milletvekillerinden. Gönüllü olanların bölgeye intikal edeceğini, işte Genel Başkan Yardımcımız başkanlığında. Ben de ilk ben gidebilirim şeklinde yazdım ki bizim için salı günü önemli. Hem mecliste bir konuşma fırsatı bulabilme açısından. Ama pazartesi ve salı günü bölgede olunması gerekiyordu. Hareket ettik. Şansımız benden sonra ikinci gönüllü olan kişi Bursa Milletvekilimiz Profesör Doktor Kayıhan Pala. Siz onu pandemiden biliyorsunuz. Hakikaten tüm Türkiye'ye uluslararası durumu da yakından takip eden haliyle yetkin bilgilendirmeler yapan çok düzgün bir insan, bir akademisyen. Genel Başkan Yardımcımızın da başkanlığında biz önce Afyon'a gittik, ilk durak. Afyon'da çok ilginç bir şekilde benim hayatımda kendimin hiç uygulamadığı, bu zamana kadar da maruz kalmadığım şekliyle Afyon Devlet Hastanesi'nin, bunu kamu önünde çok açıklayamıyorum böyle ama size açıklayabilirim. Afyon Devlet Hastanesi'nin başhekimi bizimle görüşmek istemedi bir takım mazeretler bularak işte yoğunluğu nedeniyle. 3 tane başhekim yardımcısı geldi. Biz size bilgi veremeyiz, hastalarla görüştüremeyiz, hasta yakınlarıyla görüştüremeyiz. Ama işte hastaların tedavisi devam ediyor. Az sonra saat 2 gibi Burdur Sağlık Müdürlüğü'nden bir bilgilendirme yazısı paylaşacak diyor. Onu cebimize koyduk. Oradan Burdur'a geçtik. Çünkü Burdur'da hiç hasta yok. Ama Burdur hadisenin yaşandığı 200 bin civarında, merkez nüfusu 150 bin civarında olan, yani bizim ilk adımın yarısı kadar, Atakum'un da yarısından biraz fazla bir il. Orada hastanenin kapısına kadar gittik. Bazı hasta yakınları da geldiler. Biraz daha böyle bilgiler aktıkça hasta yakınlarından ve çevreden Kayıhan Hoca'ya bize gelen teknik bilgiler de gelince dramatik bir hadisenin yaşandığını anladık. Yaşandığından şüphe ettik. Nedir bu? Diyaliz ünitesinin hemen yakınında diyaliz sisteminin soğutması için kullanılan ünitenin bakımında kullanılan etilen glikol, yani antifrizin saf su tankına bir şekilde karıştı. Yani böyle bir şey yok. Hani bir şekilde, hiçbir şekilde karışmaz. Ama bir hasta yakını diyor ki ya şamandıra bozuktu. Tankın üzerinden su dışarıda sıçrıyordu. Oradan da bir sistem marifetiyle o şey karışmış. Hızlıca tabii Burdur Belediye Başkanı'na takım bilgiler geliyor. Şebeke suyundan oldu bu filan diye suçu oraya atacaklar. O hemen şebeke suyunun birçok yerinden analizler yapıyor. Öyle bir şey yok.
Ama hastalardan alınan kan örnekleri de bilmiyoruz, bize kapalı. Hasta yakınlarıyla görüştüğümüzde hastalar sabah seansında, cuma gün yapılıyor bakım. Sabah seansında cumartesi sabah 8'de başlayan hastalar evlerine kamu desteğiyle gidiyorlar. Ama arabadan inenin yürümesi değişiyor, işte konuşması değişiyor filan. Herkes birbirini arıyor. Bizim hastada böyle bir sorun var. Sizde durum nedir? Böyle bütün bilgiler aynı tarafı gösterince de hadi hep beraber hastaneye gidiyoruz deyip ilk 5 hasta geldikten sonra bu sefer ünitedeki mevcut diyalize devam eden hastaların işlerini kapatıyorlar. Onları başka bir özel diyaliz merkezine gönderip hem tedavi için hem de bu sistemden, toksik durumdan uzaklaştırmak için tedaviyi başka bir yere yönlendiriyorlar. Kliniği görünce de bütün hastaları çağırıyorlar, 33 hastayı ve Isparta'ya, Afyon'a ve Antalya'ya gönderiyor. Hastalar